Mıyım lan? Özgürcan bu ne? Özgürcan bu ne? Özgürcan niye bu videoyu Discord'da attın? Özgürcan. Özgürcan senden bir haber bekliyorum şu an. Sadece bir kelime. Bir kelimeyle bir açıkla. İzle abi. İzle abi. <laughs> O kadar herkesten ne olur izle abi. Tamam Özgürcan. Ah! Okey. Peki bunu böyle izleme abi ya. Alo. Heh. Pardon. İzleme abi. İzle, izle abi dedi.
If you want a little Turkish delight, I got some for you. Don't you know it's gonna taste oh so right? You want more, it's true. You watching me, I'm watching you. Nobody wants to make a move. I'm feeling hot, I think you know.
Olu'da W C gidersen açmalı.
You're in the frame, we're set to go.
Teşekkür ederim.
Discount Levelabin.
Temptation, let's start kissing. You see what you've been missing. One spark can
beş yüz bin takipçide ayağımı sabunlayıp elli kişiye çekilişle veriyorum.
Want a little Turkish delight? I got some for you.
Yapamam, elli çok fazla. Bir tane. Çok rahatsız edici. Düşünsene misafirliğe gidiyorsun arkadaşının evine. Yeni tanışmışsın üniversitede mesela. Muhabbet etmişsin. Sonra tuvalete gidiyorsun. <laughs> Sonra bunu görüyorsun.
Ginger on yedinci ayıyla geldi. Cırcır'ı benle ayak çiğ köfte yaz. on yedi ne on yedi? on yedi ne on yedi? Kaç aydır yayın yapıyoruz zaten? Allah! Ginger şimdi abonelik kutladı ya. beş tane daha yayın boyunca abone kutladı ha. <laughs> Ginger çok teşekkür ederim.
Başladı şimdi. Ginger başladı abonelik kutlama. Ginger abonelik kutlama şöyle. Şimdi üç dört yayın daha gelir abonelik kutlar sürekli. Ne attın lan?
Abi fake bu. Değil oğlum.
Dördüncü Murat neden intihar etmiş ilk üçe giremediği için? Abi Urban Downhill izler misin, bir de Doğan Pussi'nden öpeyim.
Doğan'ın pusisinden öpmesen izlerdim belki. Doğan'ın pusisinden öpme lütfen.
Evet. Merhaba arkadaşlar, sizle beraber e, tek başımıza kalalım ve video
Uzun yaşamın sırrı nedir? Benim çok tuvaletim geldi. Tuvalete gidip geliyorum chat. I go toilet.